İşte sizlere mucizevi bir ayet daha arkadaşlar. Bakın, Müslüman olmamda çok etkiliydi. Şu yediğimiz balı yapan arıları görüyor musunuz? Hepsi istisnasız dişidir. Kovandaki erkek arılar bal yapmaz, iğneleri yoktur. Yan gelip yatarlar. İşçi arıların hepsi kız kardeştir. Nasıl mı? Bakın, böcek bilimi, entomoloji kanıtladı. Nektar toplayan, kovanı inşa eden, balı üreten sadece dişi arılardır. Erkeklerin tek görevi kraliçe arıyı döllemektir. Sonra kovandan atılırlar veya ölürler. Üretim tamamen dişilerin sırtındadır. Şimdi sizleri 1400 sene öncesine, Peygamber Efendimizin kalbine, Allah Azze ve Celle'nin vahyettiğine. Nahl Suresi 68. ve 69. ayetlerine dikkatle bakın. Üzerini çizdiğim şu kelimelere. Burada ayette Allah'ın arıya vahyini, emrini anlatırken hangi kipi kullanıyor ona bakacağız. Birincisi ittahizi minel cibali buyuten derken dağlardan evler edin. Burada ittahizi Arapçada erkeğe ittahiz denir. Dişiye ise ittahizi denir. Allah emri erkeğe değil, çalışan dişiye veriyor. Subhanallah. Allah arılardan bahsederken bir dişiye hitap ediyor, ısrarla müennes yani dişi kalıbını kullanıyor. Eğer erkek kipi kullanılsaydı bilimsel bir hata meydana gelirdi. Çünkü erkek arılar bal yapmaz. Şimdi sizlere soruyorum. Mikroskopun olmadığı, arıların anatomisinin bilinmediği bir çağda bu gramer inceliği tesadüf olabilir mi? Bir harf bile tesadüf değil arkadaşlar. Kuran-ı Kerim arının kanadındaki damardan yaptığı işin cinsiyetine kadar her detaya hakim olan Allah Azze ve Celle'nin sözüdür. Subhanallah.